İsa Mesih, o dünya güzel diyor ki, bazınız bazınıza Allah'ın bir ümmete bir ikramda bulunduğu için emirlerdir. İsa Aleyhisselam Mehdi'den hakimiyeti almayacak. Çünkü liderler Kureyş'tendir. Peygamberimizin hadisi var. Kureyş olacaklar. Mademler insan arasında bu ikisi mevcut olacak, zaten İsa'ya vahiyle de bu bildiriliyor ve ayrıca peygamberin emri var zaten. Mehdi imamdır, dünyanın imamıdır. Öyleyse İsa Aleyhisselam sallallahu aleyhi ve sellem ve onun emiri değil, veziri olacaktır. Bak ulul azmi peygamber vezir oluyor. Mehdi'nin veziri oluyor. Bu sebepledir ki Mehdi'nin arkasında namaz kılacak ve ona tabi olacaktır. Nitekim Müslim'in Cabir'den varit olan bu hadis buna delalet etmektedir. Namazına teahhur ettiği zaman İsa ona şöyle diyecektir. Bazılarınız bazılarınıza Allah'ın bu ümmete bir ikrama bulunduğu için emirlerdir. Sen emirsin diyor Mehdi'ye. Yer gök inleyecek inşallah.
İnşallah.
Bazı rivayetler vardır olan Mehdi insanların yalnız o namazı kılacaktır. Ondan sonra İmam İsa olacaktır sözü buna mani değildir. Çünkü onun imam ve emirliği sabit olduktan sonra, dünyanın imamı olduğu kesinleştikten sonra onu İsa Aleyhisselam'a namaza imam tayin etmesi güzeldir diyor. İsa Aleyhisselam ömür boyu imamlık yapmayacak mı? Tabii yapacak yani. Niçin olmasın? Hem de ne güzel olur imam. Ama onun imamlığı kesinleştikten sonra. Yani dünyanın lideri oluyor. Dünyanın imamı oluyor.